Şimdi bu işte hidromekansal analizle ilgili olarak yapmış olduğum video sunumu sonrasında yani bazı arkadaşlar açısından ek bir takım açıklamalarda daha bulunmanın önemli olacağını düşünmekteyim. Şimdi arkadaşlar, benim blog takipçilerim de değerlendirecektir. Yani bu VES literatürüne hakim olmanın, başlı başına bu literatüre hakim olmanın oldukça önemli bir noktada yer alacağını ifade etmeye çalışmıştım zaten, biliyorsunuz. Yani işte bu hidromekansal analizle ilgili olarak yapmış olduğum sunum bu noktada en somut, en güzel örneklerden birisi arkadaşlar. Yani bu açıklamamı destekleyen en iyi örneklerden bir tanesidir. Şimdi oradaki işte çalışma tamamen işte VES literatüründeki bilgilerin bir sonucudur arkadaşlar. Yani elinizde eğer yani belirli yazılım kapabiliteleriniz varsa, yani diğer jeofizik metotlara göre kıyasla tabii ele alacak olduğumuzda yani bu konu daha birçok arkadaş açısından uygulanabilir bir durumu özetliyor yani. En önemli konu bu. Bunun dışında tabii VES literatürünün yani oldukça geniş kapsamda bir noktada yer almış olması, kullanılan işte sistem, ekipman gibi konular açısından ele alındığında elde edilen işte tecrübeler vesaire gibi konular da göz önünde bulundurulduğunda bir bütün şekilde son derece uygulanabilir bir noktada yer alıyor ve yani işte bu sonuçlarla bir bütün şekilde değerlendirdiğimizde yani işte yapılan çalışmanın işte bir morfolojik ölçekte bir saha göz önünde bulundurulduğunda yani işte hidrojeolojik açıdan ayrıntılı çözümler dışında çevresel konular ve benzeri açılardan da oldukça belki yani daha önemsenmesi gereken bir konu. Yani yapılacak çalışmaların çevresel boyutu göz önünde bulundurulduğunda da oldukça iyi bir bilgi sağlaması noktasından hareket edilerek önereceğimiz bir noktada yer aldığını, yani oradaki işte sunumdaki işte video sunumundaki link altındaki bilgi doğrultusunda değerlendirmeniz mümkün arkadaşlar. Yani bu doğrultuda konuyu ele almanız önemli bir noktada yer alacaktır.